Bugün sabah sürüyü çeşmenin üzerinde sulamaya karar verdim. Bugün böyle oldu çünkü. Şu an hemen obanın üstündeki çeşmenin orada sürüyü suluyorum. Su! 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 Koçlar da koyunlar koça geliyor diye birbirleriyle kavga etmeye devam ediyorlar. Gece bırakmıyorlar. Koyun rahat yatakta dursun. Su! Hey! Sürü otlama bölgesine getirdim. Şu anda burada <clears throat> güzelce yayılmış. Ben de sürünün alt tarafındayım. Hemen obanın karşı yamaçlarındayım. Sabah kahvaltısı yapmadım. Sürüyü burada biraz oyalayıp gidip kahvaltı yapacağım. Ondan sonra otlatmaya devam edeceğim. Tabi şansımıza Kaltabe de hemen şu karşı tepelerden çıkmazsa, artık çıkarsa da yukarıdan götürsün diyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz güne. Şu an sabahın erken saatleri. Çok acayip bir sıcak var. Bugün çok sıcak geçeceği belli. Çünkü şimdiden bu kadar sıcaksa öğle sıcağını düşünemiyorum. İşin garip tarafı hiçbir esinti de yok. Gerçekten şu anda yaprak bile kıpırdamıyor.
Sıcaklığın etkisiyle sürü şimdiden dinlenmeye geçmeye başladı bile bir kısmı. Mahmut kardeş kuzuları, koçları öne vermişti. Sürümüze doğru geliyordu. Ben gittim, müdahale ettim. Bu da köpeğimiz Çaplan. Çünkü koçları artık onlar da koç katımı yapmamışlar. Koçları biraz artık yerinde durmuyorlar. Bizim sürümüz de burada. Dün akşam da Şefik kardeşin sürüsünün içine kurt girmişti. Allah'tan bir şey yapmamış. Bu aralar kurt Ari Çavri ile Ari Utku arasında mekik kurmuş. Belli ki illa bu iki yerden birisinden bir şeyler koparacak gibi duruyor. Dün gece gerçekten köpeklerimiz için yine yorgun bir gece oldu. Bu sene yaylada artık bunu herkes söylüyor, dillendiriyor. Bu sene önceki senelere göre kurt saldırıları daha çok oluyor. Çünkü hastalıklardan telef olan koyunlar, soğuk yağmurlardan telef olan koyunlar çok olunca kurt bu bölgeden çıkmadı. Ve çıkmayınca da haliyle gece sürülere yanaşmaya başladı. Tabii kurt nerede ağzı kana değdi mi orayı kolay kolay pek terk etmiyor. Bir gerçek de var ki yaylada sadece şu anda 3 sürüde güzel köpekler var. Ari Muske'deki Bahattin abi, Şakir amca ve Hacı abi ile Sevo'nun sürüsündeki Bahattin abinin köpekleri güzel. Ari Temir'de Salih abinin köpekleri güzel ve bizim köpekler güzel. Diğer kalan sürülerin köpekleri pek iyi değil. Olası kurt saldırısında sürüden bir koyun aldığı zaman veyahut da bir kuzu, köpeklerin kurttan alma ihtimali neredeyse sıfır. Bundan dolayı bu bölgelerden ayrılmıyor. Bahsettiğim geriye kalan sürülerin, köpeği olmayan sürülerin çoğu da ağır sürüler. Mesela Halit abinin sürüsü 650 ile 700 arası. Şefik'in sürüsü 550 ile 600 arası. Polat'ın sürüsü 600 ile 650 arası bir sürü. Bu üç sürünün köpeği yok. Doğru düzgün köpeği yok. Kurda saldıracak ve da kurdu fark edecek köpekleri yok. Durum böyle olunca bu aralar yoğunluklu kurt saldırıları sürülere oluyor. Örnek, dün akşam Arnavutkiye'de Şefik evde yemek yerken bir bakmış koyun ürkmüş. Kapıdan çıkar çıkmaz sürünün içinde kurt. Halbuki obada 4 tane köpek var. Ama çoban köpeği değil. İşte böyle durumlarda sıkıntı oluyor. Dişi köpeğimiz Gürce dün akşam yine gerçekten layıkıyla görevini yaptı. Sürünün demirbaşlarından bir tanesi. Hatta bizim, sadece bizim sürü değil, Halit abinin sürüsü. Hatta ve hatta Şefik'in sürüsünün kontrolü bile bizim köpeklerin himayesinde desem yeridir. Çünkü dün ta Arnavutkiye'ye kadar bile köpeklerimiz gitti. Özellikle dişi köpeğimiz havladı mı mutlaka ve mutlaka yakında kurt vardır. Çünkü boşuna havlamaz. Burası da tümsek bir yer olduğu için aniden videoda dalgalanma oluyor. Onun için özür dileriz. Artık yavaş yavaş sulama bölgesine doğru götüreceğim sürüyü. Oradan da obaya, sağıma götüreceğim. Oça gelmeye devam eden koyunlar var. Şu anda sürünün neredeyse üçte biri oça geldi.
Koçların savaşı da devam ediyor. Sürünün lider koçu bu. İkinci hemen şurada beyazın yanında olan. Üçüncü de şu bizim kırmızı koç. Sürümüzdeki koçların liderliği o şekilde devam ediyor. Bu koçun üretimi çok iyi. Gerçekten güzel bir koç. Cemal amcanın her iki koçu da gerçekten güzel. Ama özellikle bu koç ayrı bir güzel. Sürünün içinde çok koç var. Şu anda toplamda 220 dişi toklu ve koyun var. 15 tane yetişkin ve toklu koç var. Ondan dolayı nereye bakarsanız mutlaka bir koyunun peşinde bir koç var. Şurada bile bir koç koyunun peşinde. Sürüyü hemen yine kanalın üzerine getirdim. Hava çok sıcak. Sürü de bayağı susamış. Sürüyü getirdim sulamaya. Buradan da yavaş yavaş obaya doğru gideceğim. Hafif bir rüzgar esiyor. O sıcaklığı biraz kırıyor. Gerçekten aşırı bir sıcak var. Daha saat 10 bile olmadı. Bu derece sıcaklık varsa 12, 1, 2'leri düşünemiyorum. Bu yıl hava sıcaklıkları gerçekten yaylada aşırı derecede. Yere de bakarsanız şöyle, yani yerde bütün ot neredeyse artık kurudu.
Artık tamamen koyunlar kuru ot yiyor. Su da azalmaya başladı. İnşallah en kısa sürede yağmurlar gelir de biraz yüzümüz güler. Sıcaklıklar da köpekleri o kadar etkilemiş ki şu anda kaplan suyun içinde, kanalda. Bir taraftan su içiyor, bir taraftan da suyun içinde durarak serinlemeye çalışıyor. Suyu suladıktan sonra şimdi obanın içindeki çeşmenin üzerine götüreceğiz. Orada da sulayacağız. Oradan da sağım yapılması için anaç koyunlar ve kısır koyunları birbirinden ayıracağız. Sağım başlayacak. Bu şekilde sabah mesaisini bitirmiş olacağız. Halk tabi de hemen şu karşıda. O da geliyor obaya. Sırt kısımlarında rüzgar esiyor. Çukurlarda gerçekten esmediği için çok aşırı bir sıcak oluyor. Ben de bugün genelde sürüyü sırt kısımlarda otlatmaya çalıştım. Çünkü sürü şevine kalktığı için hafif bir sıcakta hemen koya girip dinleniyor. Otlamıyor. Onun için rüzgarın esintisi hiç olmazsa o sıcağı biraz aza indirgediği için otlayabiliyor. Sürüyü çeşmenin başına getirdim.
Kanalda su içmeyen koyunlar şu anda çeşmenin başında içiyor. Özellikle keçiler kanalı pek tercih etmiyor. Çeşmenin suyunu tercih ediyor. Burada sularını alıyorlar. Cemal amcanın çadırı ve obası, yani yeri burası. Sürüyü o tarafa doğru yönlendireceğim. Kısır koyunları ayırdık. Şu anda ileriye doğru yönlendiriyorum ki şu. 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 Akşam mesaisi için sürüyü yavaş yavaş kaldırıyorum. Her zamanki gibi önce sulamaya, oradan da otlatmaya doğru götüreceğim. Sıcak bir hava. Gerçekten akşam üzeri saat 4'ü geçmesine rağmen hala etkili bir sıcak var. Şu. Bizim koyunların ve toprağın acil bir yağmura ihtiyacı var. Bulutlar yine toplandı. İnşallah Allah'ın izniyle yağar. Ama görünen o ki bulutlar sanki başka bir yer için toplanıyor gibi duruyor. Hey!
Hafiften bir yağmur çiseliyor akşam üzeri. Ama tabii ne kadar devam eder bilemiyoruz. Bulutlar da yavaş yavaş arkadan toplanmaya başlıyor. İnşallah güzel bir yağmur yağar. Çünkü uzun zamandır bu yağmuru bekliyoruz. Sıcakların etkisi, şu bazı cins keçilerimiz aşağıdaki şu anda karşı tarafa bakan ve onun üstündeki siyah, hemen şuradaki kırpılmamış keçi, alttaki mavi keçi, bunlar gerçekten yani insanın psikolojisiyle oynayacak cinsten keçiler. Ne seslenmeden hoşlanıyor, anlıyorlar. Ne seslenmeden anlıyorlar ne de bağırmadan başlarını bazen alıp gidiyorlar. Bazen de öne geçip koyunun ilerlemesini sağlamıyorlar. Tabii sürüde koç da çok olunca, her bir taraftan bir koç da bir koyunu kovalayınca stres had safhaya çıkıyor. Bu da obamızın kuzu sürüsü, Mahmut'un gittiği kuzu sürüsü. Hemen alt tarafında. Diğer kuzu sürüsü hemen şu aşağıda. Toplam zaten 3 kuzu sürüsü var. Diğeri de hemen şurada. Bu da bizim obamız. Şu anda hava biraz serinledi. Bulutlar toplanıyor. İnşallah güzel bir yağmur yağar. Sürümüz de burada. Yağmur biraz hızlanmaya başladı. Yerden yanık kokusu geliyor. Akşam mesaisi bu şekilde devam ediyor. İnşallah güzel bir yağmur yağar. Hafif bir yağmur bile yerdeki yanık kokusunu kaldırmaya yetti yani.
Kaplan sürüyle yine gelmiş. Kaplan şu anda gözükmüyor. Sinekler de onu bayağı bir rahatsız ediyor. Bu da sineklerden kaçmak için sürekli kendine yer arıyor. Gerçekten aşırı sıcaklardan dolayı sinekler insanı ve hayvanları da rahatsız ediyor. Koyunları, keçileri. Bazen bir bakıyorsun bir keçi başına alıp koşturup diyor, gidiyor. Diyorsun acaba ne olmuş? Bir bakıyorsun peşinde sinekler varmış. Sineklerden huylanıp kaçıyor. Keza koyun da aynen öyle. Köpekler de öyle. Mesela bizim dişi köpeğimiz genelde gölgelik olduktan sonra gelip sürüye varıyor. Çünkü sıcaklardan sinekler bayağı bir rahatsız ediyor.
Arkadan hafif bir yağmur ve bulut toplanması oluşuyor. İnşallah bugün güzel bir yağmur olur. Geceden itibaren yağarsa, tabii bir taraftan da rüzgar var. Ay derken yağmur bize ulaşmaya başladı. Şu an bir yağmur yağıyor. Gerçekten güzel bir yağmur yağıyor. Sürüm de hemen şurada. Artık zaten yavaş yavaş obaya doğru da gideceğim. Çünkü saatimiz yaklaşıyor. Yağmur şiddetini hızlandırdı. Şu an yağmur yağmaya devam ediyor. Ben bir taşın altına girmişim. Hafiften üstüme de serpiyor ama yağmur devam ediyor. Yağsın. Çünkü beklediğimiz, özlediğimiz yağmur bu kadar olmamalı. Çünkü gerçekten şu anda çok yanık şekilde bir toprak kokusu geliyor. Toprak artık öyle olmuş ki yanmış. Toprağın da yağmura ihtiyacı var. Hafiften zaten dikkat ederseniz yer ıslandı. Sürümüz de kendini aşağı doğru verdi. Ben şimdi yağmur biraz dinince aşağı doğru sürünün alt kısmına gideceğim ki kendini aşağı doğru vermesin. Olası şiddetli yağmurda bizi ta Çorlu Bilo'ya kadar götürür.